Bazı çiftlerin cinsel uyumu, tensel uyumu, o şehveti çok birbirine uyar. Ama bu kişiler tensel uyumu var, çok iyi sevişiyorlar ve oradan çok iyi bir iş çıkıyor diye iyi bir aşk yaşayacakları, iyi bir ilişki yaşayacakları anlamına gelmiyor.
Peki aynı anda birkaç kişiye ilgi duyan bireyler var.
Hı hı.
Aynı anda birkaç kişi seviyorum diyorlar. Bu aşk mı, cinsel tutku mu?
Cinsel taraf ilişkinin önemli ayaklarından bir tanesi. O yüzden buranın ihmal edilmemesi önemli. O yüzden ortası mutlaka bulunabilir. Demişler ki yani biz bu aşkı nasıl tam tanımlayalım? İdeal aşkı, mükemmel aşkı. Bir üçgen oluşturmuşlar. Bunun köşeleri şu şekilde: yakınlık var, tutku var ve bağlılık var. Bunun üçü bir arada olduğu zaman mükemmel aşk ya da ideal aşktan bahsedebiliriz demişler. Çiftin ikisinin beklentisi, istek düzeyi, cinselliğe verdiği anlam, ilişkiye verdiği anlamla alakalı. Kayıplar, istikrarsızlıklar, yoksunluklar, ihmalle maruz kalmış çocuklarda yetişkinlikte bir tutunma arayışına, o eksiklerin tamamlanması ihtiyacına dönüşüyor ve haz odaklı, dopamin odaklı işlere kendisini vermeye başlıyor.